Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz.
Yine geldi tip arkadaşlar.
Hepinize saygılar, sevgiler.
Ama bir türlü gelmek bilmiyor.
Action'ımız başladı.
Kümes üstüne çağırsana abi.
Kameramanımız Aytaç.
Kalktı, kalktı, geliyor.
Güzel bir tip indirmişler.
Ama çok
Dolu dolu bir action olmuş.
Çok ürkek abi ya.
Ben sizlerden önce bunu izledim.
Yok böyle bir şey ya.
Sağ olsunlar, ben damda yokken çektiler bu videoyu.
gelecek o, gelecek.
Gelecek gelecek.
Bana gönderdiler.
Kuşları görse gelecek.
Ben de elimden geldiğince editlemeye çalışacağım.
Gelecek.
Bakalım tipi yakalayabilecekler mi? Ama baştan söyleyeyim. Tip çok fena arkadaşlar.
Kümesin üstüne konamadı.
Bu arada Tuncay da yanımda.
Şimdi bekliyoruz bakalım gelecek mi?
Tuncay, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Hayır, sonda söyledim. Olabilir misin?
Sondakini sildim.
Niye sildin?
Şaka yaptım. Evet, Tuncay diyor son sözü ben söyleyeceğim diyor arkadaşlar. Ne diyelim? Action'ımız devam ediyor. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Duruma göre ben yine arada söze gireceğim. Hepinize iyi seyirler, iyi action'lar.
Dışarıdadır zaten ama. Köşedeydi ya.
Evet arkadaşlar.
Çünkü yem at yem. Aç kuş ya baksana. Hem yakalıyor hem çekiyor. Hiçbir şey çekmiyor ki lan, ne çekiyoruz? Ha şimdi çekmeye başladı. Hareket. Tamam siz yakalayın. Emin nerede? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Dişiye benziyor. Dişiye benziyor.
Yavru lan.
Yavru da da.
Sen öyle kal, hiç hareket etme.
Etmiyorum.
Çok ürkek. Konuş bari, konuş, video çek.
Şu anda kümesin üstünde. Bakalım inecek mi yere? Yerimden kımıldayamıyorum. 2 gündür dolaşıyor.
Rahatladı o kuş biraz ya. Şimdi yem atıp hareket edebiliriz.
2 gündür dolaşıyor. Aşağı bakıyor şu anda. İnecek herhalde. 2 gündür hayvan zil zurna aç. Hadi oğlum hadi atla. Atla aşağı. Atladı, atlayacak. Haydi haydi. Geldi. Evet, yerde.
Cikcik. Bakalım akşam action'ımız olacak mı?
Abi yem yemeği de mi bilmiyor? Ne yapıyor? Sigaraya vuruyor yem.
Ha, silkelendi, rahatladı. Yem oraya geldi.
Yem yemeği de bilmiyor.
Bilmiyor değil mi? Baksana şunu.
Ya benim şu ufacık karabaşı yemiyor. Bak bak. Şunu çeksene. Bak bak ufacık yemiyor. Ona bak kocaman uçuyor. Alıştırmamış daha.
Evet. Arkadaşlar 2 gündür geziyor bu hayvan.
2 ne 2 gün? 5 gün.
Değil mi? 5 gün olmuş. Ben 2 gündür biliyorum. Ali abi 5 gün olduğunu söyledi. Ama çok ürkek.
Kadar yemeyecek alıyor. Aa Mardin gidiyor.
Mardin geldi. Hop. Kaçak varken bir tane Mardin geldi arkadaşlar. Arkaya mı gitti? Gitti. Aman abi bunu yakalayalım biz. Gel. Gel. Heh, geldi. Hadi.
Ha, o helal yemi yediyse o daha kolay.
Yedi.
Gel oğlum bak helal yem gel.
Gel gel gel.
Alın teri var burada gel.
Aman kelebek. Yapma öyle şeyler.
Çocuğun adı neydi ya bu kuşun sahibi?
Bilmiyorum ki.
Çocuğun adı neydi? Artak Artak abi. İsmi.
O seni tanıyor mu?
He?
O seni tanıyor.
Tanıyor da ismini.
Ha, yerde besli.
Ben de tanıyorum çocuğu da adını.
Hadi hadi.
Arkaya, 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 arkaya.
Hadi.
Dik üstüne, dik üstüne. Çabuk git ama, çabuk git, çabuk git. Çabuk git.
Aman aman senin ben. Yakalayamadık.
Gel baba, gel.
Gel.
Benden kuşçu muşçu olmaz arkadaş. Gel oğlum gel. Helal yem. Yemin iyisi burada, kara buğday.
Gel gel gel. Ben yakalayamadım. Ali abi yakalayacak şimdi.
Şahsını derim hiç kımıldama. Hiç kımıldama. Bu iş benim.
Çok ürkek arkadaşlar.
Benim o sarı tipe benziyor.
Yok, seninkinden daha güzel.
Onun gibi. Güzel değil mi?
Bu daha dolu. Seninki boş.
Çok ürkek abi. Baksana şuna ya.
Ben şimdi arkamı döndüm kuşları. İçeri sokmak istedim. Buradaki yemek odası. Su bitmiş. Kuşları yukarı kaldırdı.
Ben içim öyle soğuk.
Ben o yana
Hı?
su getireyim kuşlara su. Yakalama abi, ben gelip yakalayacağım.
Tamam. En ufak bir şeyden ürküyor arkadaşlar. İnşallah birazdan alacağız onu içeriye. Kuş daha yem yemesini bilmiyor.
Hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, yine ben. Ali biraz sonra kaçağı yakalamaya çalışacak.
Hadi bakalım.
Kaçak çok fena. Bakalım Ali'nin ustalığı işe yarayacak mı? Büyük kaçakçı Ali kuşa sinsice yaklaşıyordu. Kuş başına gelecekleri hissetmiş gibi tedirgindi.
Kendi kendine girecek içeriye. Bekliyoruz ama çok ürkek. Her an kalkabilir.
Evet, evet Ali, sana güveniyoruz.
Ve girdi. Yine
Olamaz. Şuraya bakın ya. Bu ne acele, bu ne acele Ali. Giriyordu zaten kuş ya.
yakalanmadı. Evet, yine kaçtı arkadaşlar.
Acemi olsan hadi neyse ya.
Aşağı kaçtı bu sefer. Kuşu yakalayamadık. Kuş yine aşağı çatıya indi.
Evet arkadaşlar.
Ama akşam olduğu için gelecek inşallah.
Aytaş arkadaşımızın çekimiyle action'ımız devam ediyor. Sizler bu arada like atın. Like totemine çöküyoruz arkadaşlar. Videolarımıza like atıp yorum yapmayı unutmuyoruz.
Bakalım gelecek mi?
Sizlerin de desteğiyle 50.000 aboneye ulaşmaya çalışıyoruz ama bir türlü çalışamıyoruz. Ulaşamıyoruz daha doğrusu. Çalışıyoruz ama ulaşamıyoruz. Kimde hata var bilmiyoruz tabii ki. Destek olan olmayan herkese teşekkür ediyorum zaten. Bu action'ların devamı gelmesi için sizlerin de bizlere like atıp yorum yapıp abone olması gerekiyor ki motive olalım arkadaşlar.
Evet, tekrardan geri geldi.
Bakalım kaçağımızın akıbeti ne olacak? Ben de sizler gibi merak içerisindeyim.
Gel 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 gel.
Hop. Nereye gitti? Anam, kapı kapalıymış.
Burada.
Evet, action'la yine sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Hemen diğer tipin yanına geldi baksana. Mardin geldi arkadaşlar. Gel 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 gel.
İçeri gir, içeri, içeri, içeri gir.
Ha?
Gir içeri.
Nereye içeri gireyim ya?
Misafirliğe gir yan tarafa, bir çay içer gelirsin. <laughs> İçeri gir diyor ya.
Evet, Mardin buradaydı. Yok. Atmadı ama bir yere. Çıkmadı da buradan. İnecek de az kalsın ama ha.
Aa geldi. Evet arkadaşlar, Mardin geldi bir tane. Yerde de bir tane kaçağımız duruyor tip.
Nerede kaçak?
Tip yerde, burada burada. Evet artık yakalayalım diyor Ali abi.
Yine beceremedik.
Bu arada arkadaşlar ben de buradaydım.
Çok ürkek abi, şuraya bak ya.
Babama taktik veriyordum burada.
Nereye oğlum, nereye gidiyorsun ya?
O yüzden babamla böyle bir video çekme fikri bulunduk. Yani seslendirme fikri.
Yine aşağılara bir yerlere gitti.
Bence güzel oldu. İnşallah siz de anlamıştırsınız.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bayın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.